Evet, sorunuz varsa soralım.
Evet hocam, Trabzonspor maçı hazırlıkları başladı.
Hocam Trabzon. Evet. Evet. Pazartesi kısmetse Trabzon'da zorlu bir deplasman maçı oynayacağız. E, Trabzonspor'da belki sezona istediği gibi başlayabilir, başlamamış olabilir ama kadroya bakınca e, iyi oyunculara, yetenekli oyunculara ve güçlü bir kadroya sahipler. Trabzon'da her zaman zorlu bir deplasman olmuştur. Ama biz e, bugünden itibaren e, hem analizlerle hem antrenmanlarla e, iyi hazırlanacağız. İnşallah orada da yine e, daha iyi bir oyun, futbolumuzu geliştirerek iyi bir mücadeleyle puan veya puanlarla dönmek istiyoruz. Yok, kadro dışı bırakılmadı. Zaten kendisi aramızda antrenmanlara katılıyor. Şu an açıkçası e, kadroda, e, maç kadrolarında bulunmadı. O tamamen e, performansıyla alakalı. Performansını arttırırsa o da bizimle beraber olur. Dediğim gibi şu an tamamen e, benim kararımdı bu. Dediğim gibi e, Melik beklentilerimiz olan bir oyuncuydu. Kulüp öyle transfer etti. Dediğim gibi e, kendisiyle alakalı. Bundan sonraki süreçte e, iyi çalışır, kendisi de e, zorlar isterse bizimle zaten e, maç kadrosunda da bulunur. Evet. Zaten biliyorsunuz e, geçen hafta Efkan'la Taf, e, Tolga'yı aramıza kattık. E, en son maçtan sonra basın toplantısında da e, bir veya iki oyuncu daha aramıza katmak istediğimizi e, iletmiştim. Onunla ilgili çok ciddi çalışmalarımız var. Hatta çok ciddi görüşmelerimiz var. Belki bu hafta inşallah bugün yarın da olabilir. Açıkçası iki üç tane belirlediğimiz ve bize katkı sağlayacağına inandığımız oyuncularla kulübümüz çok yoğun bir şekilde görüşüyor. Daha önce de söylediğim gibi bu bir süreç. Çünkü oyuncuların sözleşmeleri devam ediyor ve oyuncuları oradan çıkarmak çok kolay olmuyor. Hem mali açıdan kulübümüzü düşünerek dediğim gibi bu süreç ama yönetim bu konuda gerçekten çok yoğun bir çaba harcıyor. İnşallah çok yakın bir zamanda onlarla da ilgili sonuç alırız. Rey Manaj biliyorsunuz daha önce de söylediğim gibi ligimizin en iyi santraforlarından bir tanesi. E, ilgi olması devre arasında özellikle e, farklı kulüplerle ismi geçmesi gayet e, normal ama biz de biliyorsunuz sözleşmesi uzattı. Biz şu an açıkçası bizimle devam edecek gibi hareket ediyoruz. Herhangi bir resmi bir teklifte geldi mi açıkçası bugüne kadar duymadım. O süreci de takip ediyoruz. E, tabii şimdi e, Tolga ile Efkan da Ee, yaklaşık bir, bir ay on gün önce en son maçlarını oynadılar. Ee, orada biliyorsunuz bir kadro dışı olayı vardı. Ee, takımla değil ama bireysel antrenmanlarına devam ettiler. Onları da takip edeceğiz. Efkan'ın bir küçük bir sakatlığı var. Şu an açıkçası bizimle takım antrenmanına çıkamıyor. Hem e, hafta sonu maça kadar takip edip e, durumunu e, takip edeceğiz. E, faydalanabilirsek faydalanacağız. Tolga antrenmanlara zaten başladı. Onun da durumunu takip edip dediğim gibi maça e, bize e, istediğimiz oyunu, istediğimiz sonuca götürecek en iyi on biri sahaya sürmeye çalışacağız. Geldiğimizden beri her hafta, her maçta, her antrenmanda üzerine koyarak devam ediyoruz. Özellikle mücadele anlamında bu hafta koşu e, istatistiğimiz de çok iyi. E, Daha önceki maçlarla kıyaslarsak e, mesafelerimiz çok iyi. Bunu da daha yukarıya çıkarmak istiyoruz. Dediğim gibi her hafta üzerine koymamız gerekiyor. Çünkü artık ligin ikinci yarısına başlıyoruz. Her hafta her maç çok önemli. Dediğim gibi biz bir an önce bu tehlikeli bölgeden çıkmak için bir seriye ihtiyacımız var. İnşallah e, Trabzon'da iyi bir sonuçla dönüp devamında sürekli üzerine koyarak bu tehlikeli bölgeden uzaklaşıp oradan zaten uzaklaştığımız zaman oyunumuz da daha kaliteli olur. Çünkü oyuncuların özgüveni daha da yükseğe gelir. Dediğim gibi biz oyuncularımızın gayretiyle ve bize e, geri bildirimlerle ilgili çok memnunuz. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Keita Balde ile ilgili feshedildi diye bir açıklama yapıldı sanırım, değil mi?
Resmi bir açıklama yok hocam.
Evet, Keita Balde ile sözleşmelerimizi zaten e, e, feshedildi. Ben zaten kendisiyle çalışma fırsatı veya imkanı <laughs> bulmadım çünkü geldiğimde yoktu zaten. Hayırlısı olsun, ona da bundan sonraki futbol kariyerinde başarılar dileriz.
Haydi beyler, hızlı şimdi. Son bir buçuk dakika, haydi. Bravo, bravo. Haydi, haydi, haydi. Haydi beyler, haydi, bravo. Evet, iyi oluyor. Haydi dinlendiğiniz yapın. Yapın orada. Bravo. İyi oldu bir yerde. Bravo. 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 Evet. Bravo. Bravo. Evet,